Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu beş tane yavru sahiplendirilecek arkadaşlar. Bunlar hiç uçmadı. Zaten ee, şöyle söyleyeyim. Şu üç tanesi tüyde bak. Şu tüyde, şu tüyde. Ya hepsi tüyde de bunlar yeni. yirmi on beş gün oldu yeme düşen bir, iki, üç tane, e, üç tanesi şu üçü. Şu üçü daha yeni yeme düştü arkadaşlar. Diğer ikisi tüydeler, tüylerini tamamlıyorlar. Yani bunlar şimdi ince tüyde zaten belli yani. Bir ay sonra yirmi yirmi beş gün sonra uçarlar arkadaşlar. Şunun da Şahin vurmuştu. Bir sıkıntı yok. Geçti zaten. Ona da uygun bir şey söyleriz. Bu dördü, beşi de sahiplendirilecek arkadaşlar. Bu beş yavru sahiplendirilecek. Bakın kaçırmayın. Daha şimdi ekelerden de çıkaracağım. Bunlar bizim Erzurum beyazları. Uçurmak isteyenler on beş yirmi gün sabrederse hepsini uçurur. Çünkü tüy, e, dur bakayım. Bunlar ince tüyde. Bunlar normal tüyde. Yani on beş yirmi gün sonra uçar bu yavrular arkadaşlar. İhtiyacı olan varsa sahiplendirilecek bunlar arkadaşlar. Ama öyle değerini verilmez, verilmezse, değeri gelmezse vermem arkadaşlar. Ben beni az çok tanıyan tanıyor. Kuşların değeri bulma değerini bulamazsak vermeyiz arkadaşlar. Bu bir, iki, üç tanesi on on beş gün oldu yeme düşeli bak. Şu ön perçemle iki tane beyaz, düz beyazlar. Şuna da Şahin vurmuştu, iyileşti, onda sıkıntı yok. Ne uçmasında falan filan kanadında hiçbir sıkıntı yok. Zaten ense tarafına dokunmuş. Öbürsü zaten tüyde, kanat kuyruk. Bu beş yavru sahiplendirilecek. Yavru isteyenler bu, bu videoyu seyretsin, bana ulaşsın. Çok arayan olmuştu yavru için. Hadi çıkarmayacaktım bunları, uçuracaktım ben arkadaşlar da. Çok kuş var ya. Maşallah la kuvvete illa billah. Her günde yavru çıkmaya başlayınca mecburum arkadaşlar. Çünkü kümeslerim yetmiyor. Çift tane yaptım, iki tane yine oraya. E, üç tane çift tane var, altı takım oraya koyacağız. Buraya koyacağız derken yani sizin anlayacağınız e, ya elle tutulmazlar, elle. Elle tutamayız bunları. Dur kızım, dur kızım. Bu buranın. Şimdi bunları ayırmak lazım çünkü kümesleri ayrı. Bu da buranın. Vallahi görüyorsunuz yani yerinde duramıyor yavrular. Maşallah la kuvvete illa billah.
O yüzden bunları sahiplendireceğim. Sonra demedi demeyin. Dur, dur yavruş, dur yavruş, dur, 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 dur. Bunu aslında hiç sahiplendirmeye niyetim yoktu ama sahiplendireyim. Yumuşak, çok yumuşak şey tüyü. Ya bunları burada tutmak zor. Tamam, tamam, gık gık gık. İhtiyacı olan ulaşsın. Her türlü. Ya dur bir dakika, dur amcam dur. Türkiye'nin her tarafına gönderiyorum var arkadaşlar. Kuş yok. Yani siz alsatçıdan değil, üreticiden alacaksınız arkadaşlar. Bizim işimiz bu. Bakın bir takım da şöyle eşli çıkarayım. Hem video olsun, hem ihtiyacı olan da alsın. Evet arkadaşlar. Bunlar da düz takımlar arkadaşlar. Fiziklerine bakın, paça takımlarına bakın, kuşlara bakın. İhtiyacı olan ulaşsın. Biz de her türlü sahiplendiririz arkadaşlar. Biz şey yok, sıkıntı yok, kuş yok. yüz tane yakın, yüzden fazla kuş var. Öbür tarafta var. Burada var. İhtiyacı olan bana ulaşsın. Yalnız o yavruların hepsi bir de gider. Ayrı ayrı da gider de arkadaşlar. Ayrı ayrı yol parası çok oluyor ya. Bir de benim buradan yüz kilometre şey gidip gelme. yüz otuz kilometre ne onun adı? Ee, otogar. Ona göre işte yardımcı oluruz bir şekilde ya. Bunlar eşli takım. Dişili erkekliğini atarım diğer kuşlardan da. Bunlara bakın, ben buradan yakalayacağım kuşlara bakayım.
Arkadaşlar ayrıca lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum, yorum yapalım arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası kanalına destek olalım arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Şimdi bunları kaldıralım, bir takımda ön perçem atalım yeter. Dur, dur oğlum, dur kızım, dur. Allah'tan kümesin. Oh ulan be, maşallah kanat sesi kurşun kurşun. Kurşun Ali'nin torunları bunlar. Kurşun Ali'nin torunları arkadaşlar bunlar. Çok yumuşak tüyleri. Oh maşallah oğlum abi. Şimdi bir tane de ön perçem takım çıkaralım. Ön perçemle bu dişi. Bu ön perçem dişi. Bu sezon yavrusu. Bir tane de erkek. Haydi oğlum. Bakın arkadaşlar. Dişi mühür perçem. Erkek düzlerden. Bu bu sezon e, geçen yani kışın yavrularından bu. Zaten kızgın eşlenmiş bunlar. Bir takım da bunları atalım. Yine ihtiyacı olan olursa ben kuş kuş çok arkadaşlar. Dediğim gibi bu kümesten de ayarlarız. Öbür kümesten de ama sahiplendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü neden? Ee, çok kuş var arkadaşlar. Çok. Aşırı kuş var. Parasında pulunda değilim. Kümesi rahatlatıp şimdi size sonunda videonun göstereceğim yavruları da yani yeni çıkan yavruları.
İhtiyacı olan bana ulaşsın arkadaşlar. Güzel Erzurum beyazı, kırılmamış safkan Erzurum beyazı isteyen beni bana ulaşsın. O çıkardığım yavrular on numara beş yıldız. Bunlar deseniz öyle. Bunlar damızlık. Ha, uçurursunuz bakın şöyle söyleyeyim. Bizde kuşlarda yattı kalktı yok. Bir hafta on gün bunlara antrenman verirseniz uçurursunuz. Zaten bunlar sökülmedi yani arkadaşlar. Hani ne yalan söyleyeyim. Ben burada yüz tane kuşu yüzünde sökemem ki. Yani yüz tane kuşun yüzünde zaten uçurup sökmek de, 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 söktüm desem yalan olur arkadaşlar. Harbiden yalan olur yani. O yüzden bakın elle tutulmayan kuşlar zaten belli. Ben bunları hiç elle tutmadığım için bunlar durmuyorlar. Bakın bakın mühür perçem. Görünüyor mu perçemi? Görüyor musunuz dişini? Basık ve mühür. Dur bakayım. Dur baba. Gel babam gel gel gel. Yani kuştan sıkıntı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar kuş sahiplendiririz. Ama yavruları olanlar hariç. Altında yavru olanlar hariç. Size bir tane de ön perçem erkekle mühür perçem dişi. Şey. Ön perçem erkekle bıyıklı dişi arkadaşlar. on numara beş yıldız yavru bakarlar. Altından gelen bütün yavrular da oynarlar. Buna emin olun. Bakın. Bunları çıkarmıyordum ben ama hadi bunları da çıkarayım. Yumurta olmayanları çıkardığım için arkadaşlar ondan böyle oluyor. Yumurta yok altlarında bunlar şimdi. Yeni yavrusu yavruları yeme düştü onların. Onların yeni, yavruları yeni yeme düşenler. Ya burada da var bir tane mühür perçem dişiyle erkek. İşte böyle arkadaşlar. Buradan da atarız şimdi. Makaslı dişi var bir tane. Onu damızlık ayırmıştım. Onu da sahiplendireyim. Bu kümes de biraz rahatlasın arkadaşlar. İnanın paradan puldan değilim yani. Ben paraya pula zaten şey yapmıyorum arkadaşlar. Kuşlarla ilgili para pul benim için sıkıntı değil. Çünkü bu benim zevkim.
Ben bunların yüzünden... Ya gel oğlum buraya gel. Allah Allah. Ben bunların yüzünden İzmir'i terk ettim arkadaşlar. Bu kuşların yüzünden. Düşünün yani bakın. Memleketi terk ettik. Kuşlar yüzünden yazlıkta kalıyoruz yaz kış. Ne yapalım, seviyoruz bu sporu biz. Şimdi o mühür perçemi yakalamam lazım. Ama nerede? Mavi boncuk erkek. Arkadaşlar şu dişimiz perçemini görün. Tırnaklarına bakın, pençe tırnak. Bunların hepsi öyledir. Bu makaslı ikisi de bunların arkadaşlar. Biri bunların, birisi uçan bucalı var şimdi, onun yavrusu. Bir kanadı düşüktü bunun, şey yok kanadında şey e, uçuyordu bu kuş, makasladım ben bunu arkadaşlar. Damızlık bunlar ya. Ama babası bucalı. Harbiden de uçuyor yani şimdi. Daha da şeyi var antrenmanda. Dişiye de bakın. İsteyen olursa bunlar için de yardımcı oluruz.
O perçe, o onlar bakın arkadaşlar. Bu ön perçem bucalanın kardeşi. Bu yeşil boncuklu makaslı erkek düz olan da bucalı'nın yavrusu. Bakın işte ona göre yardımcı oluruz. İhtiyacı olan olursa bana ulaşsın. Bakın arkadaşlar bu kadar çok kuş var ki bizde. Zaten videolardan da belli. O yüzden ben sahiplendiriyorum. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Yükleme, yükleme sıkıntısı olmasın. Bakın burada da var sahiplendirilecek kuşlar. İsteyen olursa şu alttaki mavi boncuklu erkeğe atacaktım bunu yana da fark etmez. Onu değiştiririz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.